İnşallah alırsın babam.
Onu ay.
Ne?
Kanka. <laughs> O ne oğlum?
Taarruz mu sniper mı?
Taarruz kanka. Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Özgür'le birlikte 1vs1 atıyoruz arkadaşlar. Özgür hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Kanka bomba falan her şey yasak. Sadece taarruz gücümüzü kullanacağız kanka. Böyle arada bir de sniper alacağız birbirimize karşı.
Tamam. Kanka ben ona sadece şimdi bir çaksam bombayı sen daha alacaksın. Ben çıkıyorum, videoyu çekmeyeceğim.
Kanka. <laughs>
Niye attın kanka?
Bomba bölgelerini koru.
Ya kanka bir şey diyeceğim.
Niye attın bomba?
Ben bir tane silah aldım böyle, uzaylı silah. Adam elinde bıçak çıkmış şarda ya.
Ne diyorsun kanka sen? Konuşmayı mı unuttun oğlum? Bu ne kanka?
AWP attım kanka, bir yere oynayayım bakayım nasıl bir şeymiş bu.
Oyna bakayım. Al bakayım bir de bunu. Hadi yallah köyüne.
<laughs>
Girsin bu senin göt cağıza.
Demedim.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka bu el Kar 98 gelsene. Sen eskiden niye oynuyordun Kar 98'de? Bakalım hala iyi misin?
AK-47 aldım yanlışlıkla kanka.
Harbi mi kanka? <laughs>
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir iddia koyuyorum. Bu videoda kanka maçı kaybeden bir kişinin Zula hesabını dizsin.
Tamam. Tamam kanka. Oğlum hani AK-47 almıştın?
Hadi kanka.
Ha almışsın.
Bu ne kanka? MPT mi bu?
Bomba bölgelerini koru.
Kanka sen oynamayı unuttuysan antrenman yaptırayım sana.
Kanka bir tane mandalina attım ağzıma. Bunu satan var ya kör olsun kanka, çok ekşi. Çok samimi söylüyorum kanka. Yani ayıp günah.
Ya atma şunu kanka, atma atma. Gerizekalı atma. Hadi yallah köyüne.
Oğlum sen bir şey söyleyeyim mi? Aga bak hani harbi diyorum unutmamışsın oynamayı. Arkadaşlar Alafan unutmamış oynamayı. Kanka şey gel taarruz. Dur taarruz alamadım, aldım. Bak shoulder pick up.
Geçen gün rüyamda cumartesi saat 2'de turnuva oynuyordum ben.
<laughs> Zula Süper Lig mi oynuyor?
Orada kastım iyi mi kanka he? Beşiktaş Bursa. Hadi kanka. Niye ölmedin? Nasıl ölmedin kanka sen? Aynı şeyleri düşünüyoruz ya kanka. İkimiz de çok yani karaktersiz insanlarız ya.
<laughs> Çok zekiyiz değil mi? Sen bana smoke atıyorsun, ben sana smoke atıyorum.
Bir baktım havadan bana doğru bir şey geliyor. Ben de diyorum ki ben bunu az önce atmadım mı?
<laughs> Tutup geri attım kanka sana.
Bumerang bu.
<laughs> Aynı şeyleri.
Arkadaşlar bu videoya bir temizden 500 like be.
Oh babam. Zula şu an hani bu maçı kaybeden kişi diğer yorumlarda Zula hesabını yazan bir kardeşimizin Zula hesabını fullleyecek. Tek şartımız benim YouTube kanalıma abone olmak. Açıklama kısmındaki Özgür'ün YouTube kanalına abone olmak. O genelde Valorant çekiyor. Tek şart bu yani arkadaşlar. Farklı bir şey belirlemek istemedik. Sizleri de böyle yormak istemedik. Bir de Zula oyun için ikinizi yazın yeterli.
Sadece abone olun arkadaşlar. Sadece. Ben sana şu smoke'u bir atayım da sen orada bir darlan kanka.
Evin barkın yana kanka.
Allah Allah.
<laughs> Cin gibi gördü.
Allah için öl.
Hadi bakalım.
2 can ne kanka? Bir 2 can, bir 9 can.
İki can da bekliyordum orada.
Oğlum çok çekişmeli geçiyor he.
Evet güzel maç. Kanka bu el ne alalım? Sen seç. Bir sonraki round sen seç silah. Bu el değil, bir sonraki round.
Tamam, bu eline de taarruz var bende.
Aga bence hiç bomba smoke atmayalım ya.
Sen başlattın, ben atacağım kanka. O CT'de bak o A kapıya nasıl düşüyor bombalar.
O zaman gel kanka.
Atmayı da unutmuşsun kanka.
Yat bakalım aşağı sen.
Bu ne?
<laughs>
Ben Ahmet abiye şikayet edeceğim. Sniper gel.
Gel bakalım.
Bölgelerini koru.
Kanka sniper geleyim gelmesin de bıçakta bıçak takılı değil ki, koşamıyorum kanka.
Kanka bir şey soracağım.
Heh.
Bir sus kanka. Bir insanlarla bir şey konuşmak istiyorum. Allah aşkına ahmaklık yapma.
Buyur kanka. Lütfen buyur kanka.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ya 15 round atmışız galiba maçı. <laughs>
Malsın ya sen. Arkadaşlar Berkant'la şu an 1v1 atıyoruz ama bir sonraki videoyu 8 tane insan alıp 2v8 çekelim mi?
Oğlum niye sniper aldım?
Ya ben sniper oynuyorduk diye sniper aldım.
Tamam taarruz al. Benim bu sniper'da bıçak yok, koşamıyorum.
Bölgelerini koru.
Bu videodan sonraki videoyu 2v8 çekelim mi arkadaşlar? Çift facecam. Karşı takım full squad, biz 2 sniper. Özlemişsinizdir belki böyle bir içerik ya.
Var ya arkadaşlar mükemmel olur, hatta o Scoot'ta birinci olan bir kardeşimize de güzel bir hediye veririz.
Yıllar sonra.
Zula altını falan olur ne bileyim. <laughs>
Almayacağız Zula altını, bunun altını yok kanka. <laughs> Altın maltın yok hadi. Kapat videoyu da ben uyuyayım.
Kanka bak buradan maçı yani şu an 6-5 gerçekten çekişmeli bir maç ki Özgür Zula oynamamasına rağmen şu an iyi oynuyor. Ben bilerek el falan da vermiyorum buna. Maymun sevinmesin diye.
Aynen kanka, vermiyorum bilerek el bana. Sanki bilerek el verme gibi bir şey var gerizekalı.
Bak havada uçarak vurayım seni.
Bu ne kanka?
<laughs> Ligde vuruşu yesen ne olurdu?
Bomba bölgelerini
O zaman kanka iki kelam duyardı benden yöneticiler.
<laughs> Ya normalde sniper da atacaktık da arkadaşlar benim sniper'daki bıçağın süresi bitmiş. Ben arka koşana kadar Özgür geliyor, durum koymuş bekliyor kanka beni.
Ya bu ne kanka? Allah için ya. Bu nasıl bir bomba ya? Ya atma atma. Bu ne kanka? Hadi yallah.
Ya kanka şu solda o duvar var ya kanka senin. Yani namusun kanka. Türkiye sınırına koy onu, hiçbir mülteci giremez o duvardan. <laughs>
Kanka o duvarın önünde var ya bir tekmele.
Güldürme dur. Ya kanka atmasana.
Hadi kanka köyüne. Unuttuysan öğreteyim Zula'yı kanka.
Kanka şu an full taarruz devam.
Ben short gelebiliyor mu?
Aynen gel kanka, ben de B'ye bomba kurayım, 1v1 atalım.
Ya kanka güldürme, gerizekalı mısın ya? Ya o headshot'a nasıl geçtin kanka sen?
Gladio kazandı.
Kafanı indir aşağı da kanka tokadı çakmayayım.
Ben zaten Alafan'ı hiçbir zaman şu favelada 1v1'de yenemedim ama diğer haritalarda
Hangar hangar. Hangar gel bak nasıl tokadı basıyorum sana.
buraya bomba atma kanka bana. Sakın.
Allah için kanka öldüm bombaya.
<laughs> Kaç canı kaldı?
100 vurdu resmen.
Kaç canı kaldı? Kan efekti olmuş arkası full. Benim biraz oyuna asılmam lazım.
Kanka orada benim kaç canım kaldı biliyor musun?
Neyse kanka boş konuşma da ben biraz sırayla oynayacağım. İzleyicilerim benim kazanmamı istiyor.
Değil mi? Hangi izleyici o kanka?
<laughs> Peki kanka.
BCBZ bombası attım. Atıldı takımdan Mert. Bomba yemedi adam.
<clears throat> Oğlum yani o Groza Ahmet abi.
Hadi yallah. Hadi yallah. Grozalık bir şey yok kanka. Her silahla vuruyorum. Boş boş konuşma.
Ben şimdi öyle bir susturucuyla saldıracağım kanka şimdi sana. Bir tane aklına bir şey gelecek. Burun. <laughs> Evet kanka.
<laughs> Ciddi misin kanka? Bu ne kanka? Benim çar öldü. Bu ne kanka? Zatteri zort zort. Ne oluyor oğlum?
Bak.
Ya kanka niye yakına geliyor?
Kanka sen ses kasamıyorsan benim problem değil. Atladım üstüne koşuyorum dana gibi. Vuraydın yani.
Oğlum ses.
Bombayı kur ve
Sen mal mısın?
Kulaklık paran yoksa chatten toplayalım kanka. Eski zulacılarda hala.
Yok kanka. 1 liram var mı? 1 liram var mı?
Arkadaşlar o donate müziklerini hatırlayan var mı ya?
Evet.
Hani bütün gün çaldırıyordunuz 1 liran var mı?
1 liram var mı?
1 liran yok mu?
1 liram var mı?
1 liran var mı?
Ben short geldim kanka.
Neredesin kanka?
Ben short geldim.
Harbi short mu geldin?
Kanka niye bakıyorsun bana?
<laughs> Gördüm seni be köpek. Oraya geçilir mi oraya? Sinsi köpek gibi pusmuşsun.
Yemin et, gördün mü?
<laughs> Evet.
<laughs> Ben de
kur ve patlat.
Omun musun sen TP atıyorsun?
kepaze gibi orada neler neler düşünüyorum kanka.
Bir de shift çıkıyor ya kanka. Tokadı bayacağım kafana.
<laughs> Kanka beni orada gördüğün halde seni vursaydım var ya. Ya atma be atma.
Yıkılır.
Allah ilahe illallah. Kaç kaç griye. Kanka çık oradan, vurulmuyor orası. Allah için çık.
O tekerden nasıl vuram ki seni yani kanka şu an?
Kanka sen de ölmüyorsun ki, bir saattir kaç hit attım acaba?
Ya mermi yetişmedi ya.
Gladio kazandı.
Kanka bunu yaptın ya bana bak, ben şu an cinlendim amına koyayım ya. Ne hiç huzur falan hiçbir şey kalmadı yani şu an bende de bakalım.
Güldürme ya, dur ya.
15'ten bitiyordu bu maç.
Açmışım bunu kanka 50 dakika.
Arkadaşlar eskiden bir tane e-spor oyuncusu vardı. Bizi tırla ezmek istiyordu. Onun hareketini yaptı.
Kim o lan? Ben niye hatırlamıyorum?
Yusuf abi.
Ya ben seni daha görmeden sen beni vuruyorsun ya kanka. Bir indireceğim yumruğu.
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Ben short geliyorum kanka.
Ya gel Allah için gelsene kanka short.
Ben short geliyorum.
Gel gel. Short smoke'unu atayım da geçeyim sadece kurayım. Gerçekten geliyor mu short?
Short geleyim. Geleyim geleyim short. Short geleyim gelmeyeyim. Geleyim gelmeyeyim.
Oğlum hani short geliyordun kanka, dalga mı geçiyorsun benimle? Ya kanka short smoke attım ona göre ya.
Hadi kanka. Hadi kanka. Chris Vector'le de seni vuracaksam kapat oyunu. Çekmeyelim videoyu. Kapat.
Bombayı kur ve patlat.
Yallah kanka hadi. Şu an çok tiltsin değil mi kanka?
Yo kanka huzurluyum, mutluyum.
Yalan söyleme. Şu an içten içe kuduruyorsun kanka.
<laughs>
Yallah. O ben bomba B'ye bir kurulsun kanka. Allah yanlış moment attım. Bak al bakayım şunu sen. Ne yapıyorsun orada kanka?
Lan mouse çeviremedim.
Hadi kanka bitti mi? 13 oldum ben.
Dombili götünü sikeyim o dombili.
<laughs> Ronaldo bombasını nasıl attım kafam çalışı duvara çarptırarak kanka? Çok zeki değil miyim?
Kanka büyük ihtimal 13 15-10 falan yenilirim ben bu elde verirsem ama ele alırsam belki uzar maçı ya. 14-10 olursa bitiyor bu arada.
Alırsın alırsın. Hiç sıkma canını, alırsın.
<clears throat>
İnşallah alırsın babam.
Onu ay kanka.
Ne?
<laughs> O ne oğlum? İzleteceğim burayı sana kanka. Korkudan sıktım öldün.
Bombayı kur ve patlat.
Çıkıyorum kanka oyundan.
<laughs>
Ahmet abiyle oynarsın sen koştura koştura. <laughs> Tövbe tövbe ya. Hayır ölüşüme bir bak kanka ya.
Ne?
Kepaze ölüşü ya.
Bu ne oğlum?
Al şunu kanka da hadi bitsin maç.
Hadi bakalım.
Bu ne kanka, nasıl ölmüyor?
Öl bakalım sen. Ben buradan maçı çevirip yenersem kanka var ya, sen bırak tekrar Valorant'a devam et kanka.
Bombayı kur ve patlat.
Orada vurursun platinleri. <laughs>
Flash. Smoke. Bomba.
Yok mu kuş patlatacak Sky?
Yok kanka. Şahin kalkmıyor benim.
Bak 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 arkadaşlar nereden koşuyor, bak bak tipe bak, tipe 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 şunun tipe bak.
Neredesin kanka sen? Ha ben maçı yenilirsem.
<laughs>
Yallah. Bitti kanka hadi.
Bitti maç.
Bitti bitti hadi. Bir tane daha mı oynayalım?
Aha 15'e bitiyormuş.
Bombayı kur ve patlat.
Bir tane daha oynayalım.
Ben adam mı oynayayım?
Yok ben bir tane daha oynamayayım.
Ya aga ben şu an kas.
Kanka bu arada oyunu cidden özlemişim ya.
Çok güzel maç oldu. Evet çok güzel bir maç.
Vallahi özlemişim yani.
Arkadaşlar Alafan Zula kanalı açıp Zula videosu çeksin diyenler bir yorumlar kısmına yazsın bakayım.
Yok çekmesin kanka, kimse demiyor, hadi.
<laughs>
Kapat.
Oğlum ekranda adam yok. Adam Ahmet.
<laughs>
Bombayı kur ve
Oğlum bence 14-14 bitsin lan, beraberlik kazansın.
Dostluk mu kazansın?
Aynen kanka. Gel benim bombayı otur kanka, senin göt de patlasın, ben <laughs> kazanayım maçı.
Tamam gel, vurmayacağım söz.
Oğlum bir şey oldu kanka, dur bir şey oldu.
14-14.
Gel lan bıçak oynayalım, gel bıçak oynayalım kanka.
Gel gel, vurmayacağım vurmayacağım. Hayır hayır vurmayacağım ya gel. Gel şurada bir o kadar insanlarla bayağıdır görüşmüyoruz. Bir muhabbet edelim.
Zula kazandı.
O kanal batsın.
Maçı kaybettin.
Ya şaka bir yana. Kanka son.
Yani ne şakası amına kodumuz salağa, ben yeneceğim.
<laughs> Aga ben kapatıyorum videoyu. Arkadaşlar maç beraberlik bitti. Dostluk kazandı. Yani Özgür.
Ne dostluğun. Ben saymıyorum.
Neyse canlar, bu videoya artı 1000 like bekliyorum. 1000 like gelirse Özgür'e tekrar bir video daha çekeceğim. Ve bir kişinin Zula hesabını dizeceğiz. Tek şart Özgür'ün kanalına abone olmak, benim kanalıma abone olmak ve yorumlar kısmına oyun için ikinizi yazmak. Kendinize çok dikkat edin. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Özgür'ün göte kaydım. Arkadaşlar hoşçakalın, bay bay.